Spor servisini sunar.
Merhaba değerli seyirciler. Güne üzücü bir haberle başladık bugün. Çok değerli futbol adamı, spor adamı Erdoğan Arıca vefat etti. Allah rahmet eylesin. Ailesine de sabırlar diliyoruz. Onun haberiyle başlayalım dedik programımıza. 1971 yılında futbola başlayan Erdoğan Arıca 1977 yılında Galatasaray'a geçerek ismini duyurdu. 1981'de ise Fenerbahçe'ye transfer oldu. Branko Stankovic ve Todor Veselinovic dönemlerinde iki kez şampiyonluk sevinci yaşadı. Fenerbahçe'nin Türkiye Kupası kazanan son takımında da yer aldı. 30 kez A ve Ümit Milli olan Erdoğan Arıca, Fenerbahçe sonrası Diyarbakırspor ve Sarıyer formalarıyla futbolculuk yaşamını noktaladı. 1993 yılında Ümit Milli Takım'la teknik adamlığa başlayan Arıca, Süper Lig ve Bankasya'da çeşitli takımları çalıştırdı. 58 yaşında akciğer kanseri nedeniyle hayata veda eden Erdoğan Arıca, sinema sanatçısı Kadir İnanır'ın yeğeni, şarkıcı Soner Arıca'nın da abisiydi.
Başımız sağ olsun, önemli bir futbol figürüydü Erdoğan Arıca. Mekanı cennet olsun. Zor bu tip durumlarda konuşmak.
Evet. Peki gündeme geçelim diğer haberlere. Star, kimsenin burnu kanamasın. Süper final fikstür çekiminin ardından konuşan Galatasaraylı yönetici Abdurrahim Albayrak, ilk uygulaması olan ve bir daha yapılmamasını dilediğimiz bu playoff sisteminin hiç kimsenin burnu kanamadan ve kalbi kırılmadan geçmesini diliyorum ifadesini kullandı. Fenerbahçeli yönetici Ali Yıldırım da camiayı mutlu etmek istediklerini belirtirken, her takımla ikişer maç yapacağız. İlk ya da son maçın kiminle olduğunun hiçbir önemi yok. Şampiyon olacak güç ve inancımız var diye konuştu. Beşiktaşlı Ahmet Nur Çebi, elimizden geleni yapacağız, taraftarların deplasman maçlarına gitmesini istiyoruz derken,
Kesin lazım olan bir şey, evet.
Trabzonspor Genel Sekreteri Hasan Yener, matematiksel olarak şansımızın sürdüğü müddetçe şampiyonluğu kovalayacağız dedi.
Bu taraftar işi önemli. Kesinlikle gitmeleri lazım, yoksa boşuna oynanıyor yani.
Hı hı.
Abdurrahim Albayrak'ın da açıklaması, hiç kimsenin burnu kanamadan ve kalbi kırılmadan geçmesini diliyorum. Güzel bir dilek.
Hı hı.
Tabii yanına da kimse oturmasın demek aynı zamanda. <laughs> Yani burnu kırılma durumu olabilir.
Fanatik zirvede isyan. Fatih Terim, Şenol Güneş, Aykut Kocaman ve Tayfur Havutçu'nun Lig TV'de katıldığı programdan bölümler okuyacağım şimdi. Bütün gazetelerde geniş bir şekilde bu hakikaten dev buluşma yer almış.
Bilmiyorum seyredebildim mi? Yani içeriğine geçmeden ne kadar gergindi herkes değil mi? Hiçbir gülümseme yok kimsede. Fatih Hoca'da biraz var. Onun dışındakiler herkes çok gergin. Şenol Hoca da biraz ama Aykut Hoca ve Tayfur Hoca inanılmaz gerginlerdi. Yani Tayfur Hoca konuşmadı bile neredeyse.
Neredeyse değil.
Konuşmadı değil mi?
Konuşmadı. Yani ona konuştu demek değil mi? Çok şey olur.
Bilmiyorum ya, oradaki elektrik, yani var olan elektrik orada çok enteresandı. Hani birbirlerine biraz böyle hani laf atar gibi bir şey söylüyorlar, diğeri cevap vermiyor falan, böyle bir susuyor. Öbürsü bir şey söylüyor, öbürsü susuyor. Halbuki hani biraz daha mesela orada Carvalho olsa başka bir elektrik olurdu. Bu arada Tayfur Havutçu da Carvalho'ya teşekkür etmedi bildiğim kadarıyla. Duydun mu öyle bir şey? Ben hatırlamıyorum.
Hatırlamıyorum.
Uzun sürdü, kaçırmış olabilirim. Ama öyle bir teşekkür de duymadım.
Önemli değil ya. Neden, neler söylediklerine bakalım.
Peki. Yok, bir genel atmosfer analizi yapayım dedim.
Gerginlik evet. Bence de atmosfer gergindi. Bu da normaldir. Playoff başlayacak falan. Ha, rakipler bir araya geliyor.
Olabilir.
Öyle değil mi?
Olabilir, olabilir.
Fatih Terim'den söylediklerinden başlıklar şöyle. Muslera'nın penaltısını saygısızlığın ötesine götürenler var. Maalesef kendi içimizden top oynadığımız oyunculardan da bu eleştirilerin gelmesi üzüyor. 90. dakikada kaleci kornerde kafa atmaya gidince kimse laf etmiyor. Hiç yakışmadı tamam da ne yakışmadı? Neyi yanlış yaptık? Oyun 3-0, küme düşenle alay mı ettik? Bunu söyleyenler neden olduğunu söylemiyor. Anlatın bir de onu bilelim. Bunlar söylenirken uçakta olmamız iyi oldu.
Yani müdahale ederdim diye.
Ha, müdahale ederdim, bağlanırdım demek istiyor değil mi?
Ben de eleştirilerinin ne olduğunu çok anlayabilmiş değilim.
Florya düzelmeden Galatasaray düzelmezdi. Yönetimimiz sağ olsun bize bu yetkiyi tanıdı. Florya kendine geldikten sonra diğer sorunların üstüne gitmek kolay oldu. Ya bu farklı fikirler, Muslera'nın kullandığı penaltı vuruşuyla ilgili farklı düşünceler, farklı görüşler, yanlış diyen olabilir, savunan olabilir ama bunu böyle fazla büyütmek de doğru değil.
Yok, benim de
Ya bu tartışılsın, tabii ki tartışılacak. Hani futbolun içinde zaten tartışılması gereken başlıklar böyle şeyler olsun diyoruz ya biz.
tartışılır zaten. Bu tartışılması çok... Hayır, tartışılması çok doğru da Fatih Hoca'nın sorusu da çok doğru.
Tartışıldı ama böyle çok tabii.
Nedir? Konu ne yani? Problem ne? O da güzel bir soru.
İşte ben de sordum <laughs> hatırlarsan dün.
Evet.
Ama bu tartışmayı büyütmek doğru değil. Hani bunu kavgaya dönüştürmenin hiç manası yok. Çok büyük hata olur.
Fazla sinirlenmemek lazım diyorsun.
Yok yani olacak.
Bu sene en az yabancıyla biz oynuyoruz. Bizim yanlış yapma sıkıntımız yok. Ebua'ya aldık diye dayak yiyecektik. Bonservis bedeli nedeniyle eleştirildi. Elmander biz gelmeden alındı. Çok iyi bir iş yapıldı. Arda'nın gitmesi ise sürpriz oldu. Arda'nın yuvası burası. İstediği zaman buyursun. Benim için ayrılması üzücü oldu. Bir parantezde kalemize açmak lazım. Kalemizi de sağlam aldık. Ujfalusi ise her yerde oynayabilen bir isim ve en ucuzu o. Selçuk'un transferi öncesinde Amerika'ya gitmiştim. Onu almakla çok önemli bir iş yaptık. Trabzonspor'a da buradan teşekkür ediyorum. Çok karakterli bir oyuncu. Bence Taffarel'de, Hasan Şaş'ta, Ümit Davala'da ve Scott'ta iyi transfer.
Scott Piri'den bahsediyor.
Scott Piri. Hepimize yeni sezon öncesi teklifler geliyor. Manchester City bizimle oynamak istiyor. Güney Afrika'da para kazanacağımız bir turnuva var ama önümüzdeki sezon planlaması netleşmediği için cevap veremiyoruz. İstikrarlı bir şekilde playoff'a karşı olduğumu söyledim. Artık buna gerek yok. Bu kadar puan farkının bir takımı şampiyon yapmadığı kesin. Can yoldaşım Abdurrahim Albayrak bu durumu nasıl kaldıracak? Bunu da merak ediyorum diyor gülerek tabii. Tansiyon sorunu beni endişeye sürüklüyor. Gönül isterdi ki olmasın ama Melo'yla Riera arasında bir kavga yaşandı. Yerli yabancı tüm oyuncular odama geldi. Açıkçası daha karar vermedim. Çünkü bize saygısızlık ettiler. Bunun disiplin cezası verilmiştir, veriliyor da. Bugün yarın yani bugün için söylüyor. Yöneticilerimizle konuşacağız. Melo en az 4 defa odama geldi. Bugünkü hareket de çok önemliydi. Çok şaşırdım. İkisinin de çok üzüldüğünü biliyorum. Zor bir durum ama prensipler uğruna bir takım şeyler feda edilebilir. Birkaç gün içinde kararımı vereceğim. Yani bu kadar konuya böyle bir yumuşak yaklaşım Fatih Hoca da bence onu affediyor anlamına geliyor.
Kesin. Şimdi burada
Çünkü hani bizim çok fazla kadro derinliğimiz de yok diyor Fatih Hoca.
anlıyorum ben zaten bunu.
Yani çocuklar üzülüyor diyor. Bütün futbolcular bana geldiler diyor. Ve ben bunların ışığında da şunu görüyorum ki, düşünüyorum ki Melo playoff'ta oynayacak.
Yani şimdi şunu söyleyeyim. Başından itibaren bu kavga yani ya da olay olduğu andan itibaren Galatasaray'ın izlediği yöntem ve halkla ilişkiler faaliyeti son derece iyi planlanmış, doğru uygulanan bir faaliyettir. <coughs> Şöyle ki, Riera'yı yurt dışına yollamak. İzinlisin, git. Uzak kal. Hem kafanı boşalt hem buralarda fazla gözükme. Bir, doğru hareket. İki, Fatih Hoca'nın çıkıp bizzat
Açıklama yapması.
Açıklama yapması. Doğru hareket.
Resmi internet sitesinden duyurulması konunun.
Galatasaray TV'den duyurulması. Doğru hareket. Bu oyuncuların gelip ya hocam işte biz istiyoruz demesi. Bunun açıklanması. Doğru hareket. Melo'nun muhtemelen basın karşısına çıkıp özür dileyecek olması. Doğru hareket. Bunların hepsi doğru, iyi planlanmış. Çünkü açık söyleyelim. Eğer Melo'yu çok iyi hissediyorum ki, biliyorum ki demiyorum ama çok iyi hissediyorum ki herkesten özür dileyecek.
Melo kimden özür dileyecek? Aha.
Yani muhtemelen.
Ay, dayak yiyen adam o açıdan.
Nasıl?
Dayak yiyen o değil mi?
Melo mu?
Hı hı.
Kimden? Yok, Melo dayağı atan.
Pardon, Riera ne olacak dayak yiyen?
Riera da şimdi bunun tabii eş kavga, yani eşit bir kavga olduğunu biliyoruz şu anda. Dolayısıyla belki o da hani çıkacak orada, hani o da duracak, yan yana duracaklar. Yani sonuçta bu iyi planlanmış, iyi uygulanmış şey.
Bu nasıl olacak diyorum işte, dayak yiyen ne diyecek buna? Yani Melo dayak atan çünkü. Hani ortada bir kavga yok. Bir dayak atan var, bir dayak yiyen var.
Hayır, kavga var deniyor. Kavga var deniyor.
Ya bize yansıyan öyle değil.
Bizim bildiğimiz öyle olmadı ama söylenen o. Şimdi bu ne olursa olsun iyi plan. Çünkü şöyle düşünmek lazım. Eğer şimdi çok iyi biliyoruz ki Melo sezon sonunda gidecek.
Hı hı.
Yani herkes dehşete düşmüş durumda Melo konusunda.
Evet.
Ama yani bir kaza oldu, Melo'yu attın. Galatasaray'da şampiyonluğu kaybetti. Bunu anlatamazsın. Fatih Terim de olsan anlatamazsın. Fabio Capello olsan anlatamazsın. Kim olursan ol anlatamazsın. Dolayısıyla bu şu anda yapılan yani halkla ilişkiler faaliyeti, uygulanan sistem her yönüyle doğru. Yeter ki sonunda Riera'yı da ikna edebil. Çünkü Riera ile ilgili bir haber var bugün Milliyet'te çıkan. Riera res çekti diye. Mehmet Çiftçi imzalı. Galatasaray'ı sallayan kavganın kahramanlarına Riera açık bir şekilde Felipe Melo'nun saldırısına uğradığını söyledi. Olayla ilgili şahidim de var, sözleşmem devam ediyor ve kulübümden ayrılmayı düşünmüyorum dedi. Tek burada ikna edilmesi gereken adam bu.
Onu söyle.
Halledilir.
O öyle bir problem var. Onu demeye çalışıyorum.
Yok öyle problem. Çok kolay halledilir. Söyleyeyim sana nasıl halledileceğini.
Tamam.
Mallorca'ya ya da Espanyol'a gider. 1,5, 1.2 veriyorlarmış. Geri kalanını da Galatasaray tamamlar 2 sene boyunca. Olur biter.
Tamam peki. Aykut Kocaman'ın
Ben olsam ben de aynısını yaparım. Çok net söylüyorum.
Lig TV'de
Çok başarılı buldum yani. Tebrik ediyorum.
Evet, çünkü Melo'ya ihtiyacı var
Mecbursun abi, yapacak bir şey yok. Anlatamazsın onu.
Galatasaray'ın. Doğru.
Çok net olarak sahada çok fazlasıyla ihtiyaç var. Tabii yeter ki bu 6 haftalık periyodu Melo'yu iyi kontrol ederek geçirebil.
3 Temmuz sabahı başlayan soruşturma futbol ailesi adına sıra dışı bir dönem yarattı diyor Aykut Hoca. Olayların göbeğindeki takım Fenerbahçe oldu. 2 Temmuz'da Andre Santos'u göndererek Reto Ziegler'i almak bir güç gösterisidir. 4 Temmuz'da böyle bir şey yaşanırsa durum farklı algılanır. Oyuncularımızın gitmesi bizi kötü etkiledi. Lugano, Niang, Santos'u aradık. Lige takım savunması anlamında iyi başladık ancak ilerleyen dönemlerde defansa sıkıntılar yaşadık. Temel sorunumuz 34 maçta 34 gol yemek oldu. Galatasaray karşısında öne geçtikten sonra geri çekilmiyorsunuz. Rakip sizin üzerinize geliyor. Trabzon karşısında öne geçtikten sonra yine rakip sizin üzerinize geliyor. Bizde her şey sonuçlara bağlı. Maç 1-0 biter, şahane defans yaptık. 1-1 biterse kötü defans yaptık oluyor.
Aykut Kocaman şeylere çok takıyor. Bu teknik şeylere, analizlere.
Analizlere.
Bence yapmaması lazım bunu. Bu kadar kafaya takılacak bir şey değil bu. Çünkü yani bu teknik analizlerin bir manası var. 1-0 öne geçersin, geri çekilirsin. Hatta rakip seni iter hakikaten geri çekilmeye. Çünkü fazlasıyla risk alır. Hiç kuşku yok. Aykut Kocaman gibi düşünüyorum ben de. Ama sen de iki tane kontratak yaparsın yani. Fenerbahçe'nin problemi kontratak yapamayış. Kontratak yapamıyorsan rakip sana daha rahat baskı kuruyor. Yani bunu eleştirmeyecek de ne yapacak futbol otoriteleri ya da yorumcuları? Yani şey mi diyecekler? Bravo, çok güzel, her şey çok iyi. Garip yani, bu kadar açık beyin, açık zihinli, açık kafalı bir adamın bu kadar eleştirilerden rahatsız olmasını ben anlayamıyorum.
Bu sene öyle oldu biraz Aykut Hoca. Bu biraz şeyden olabilir mi ya?
Teknik eleştirilerden yani kişisel mesela Emre konusundaki komplo teorilerine falan onlara karşı
Gergin. Ama ben Aykut Hoca'yı hep gergin görüyorum. Hep gergin.
normal canım, ben olsam ben de gergin olurum da.
Normal yani bu dönem için evet yani.
Hayır,
Biraz da ona bağlamak lazım.
kafaya takacak şeyler var tabii. Şimdi Emre konusunda konuşulan şeyleri kafaya takarsınız. Bunları kafaya takarsınız. Çünkü hakikaten orada komplo teorisi üretiliyor sürekli. Buna da cevabını verdi. Bence doğru bir cevap. Ama teknik analizde de kafayı takıyorsan olur mu canım, o kadar da değil.
Dur okuyayım onu. Olayların kriz haline gelmesini seviyoruz. Bana Emre'yi anlatanlardan daha çok onu tanıyorum, biliyorum. Emre ile ilgili performans eleştirilerinin haklı tarafı vardı. Olayın başka taraflara çekilmesi ayıp. Bel altına kaçan eleştiriler var. Başkanla bağlanıyor durum. Bunları söyleyenler hakaret ediyor. İnsanlarda ayıp duygusu kalmadı. Piyasamız, insanımız, biz buyuz. Kim ne diyorsa önemsemiyoruz. Peki. Sezon başlarken playoff'a karşı olduğumu söyledim. Bu sözümün arkasındayım ancak bugün maçları görünce heyecanlandım. Yabancı konusu var ortada. Yine bir takım şeyler konuşuluyor.